Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Server iki bin on ikide yapısal birim nasıl oluşturulur, nasıl içerisine kullanıcı taşınır ve bu yapısal birim nasıl silinir bunu göstereceğim. Öncelikle etki alanımızın üzerinde sağ tıklayarak yeni yapısal birim, e, butonuna tıklıyoruz ve bu noktada yapısal birimimize bir isim atayacağız. E, bu penceremizde alt tarafta kapsayıcı yanlışlıkla silinmeye karşı koru seçeneği var. Bu seçeneği eğer kaldırırsak e, yapısal birimimizi, e, çok kolay bir şekilde silebiliriz. Yani, e, hata ile bile olsa bunu silebilmek oldukça kolay bir duruma gelmiş oluyor. Peki ne yapmamız lazım? E, tekrar aynı şekilde yapısal birimi oluştur dediğimiz zaman buradaki tiki, e, kaldırmadan, yani kapsayıcı yanlışlıkla silinmeye karşı koru seçeneğini kaldırmadan bıraktığımızda artık yapısal birimimizin üzerinde sağ tık ile sil dediğimiz zaman bu yapısal birimi silemeyeceğinizi göreceksiniz. Peki bu şekildeki bir yapısal birimi nasıl, e, silebiliyoruz? Bunun için görünüm menüsünden gelişmiş özellikleri açtığımız zaman, e, yapısal birimimizin, e, sağ tık ile özelliklerine girdiğimizde ekstradan nesne menüsü, e, buraya eklenmiş olacak. Normalde bu menü gözükmüyor. Ve bu menünün altından silinmeye karşı koru seçeneğini kaldırıyoruz. Tamam dedikten sonra artık istersek bu yapısal birimimizi de buradan, e, silebiliyoruz. Tekrardan görünüm menüsünden gelişmiş özellikleri kapattığımız zaman, e, o az önce görmüş olduğumuz nesne menüsünü yok etmiş olduk. Şimdi tekrar bir yapısal birim oluşturalım ve bu yapısal birimin içerisine users'ın altından kullanıcı ve grup, e, nasıl taşınıyor, nasıl ekleniyor bunu gösterelim. Mesela deneme kullanıcımıza sağ tıklayıp taşı dediğimde bana nereye taşımak istediğimi soracak. Eğitim yapısal birimi işaretleyip tamam diyorum ve eğitim yap-, e, yapısal birimin içerisine kullanıcımı artık aktarmış oldum. Yine users'ın altında bir grup oluşturayım ilk olarak. Bir de grubu taşıyalım aynı yere. Grubumu seçtim. Üzerine sağ tıklayıp taşı dedikten sonra yapısal birimi gösterdim.